Tarım Bakanı açıklama yaptı.
Evet.
Dedi ki Avrupa'da dedi küçükbaş ve süper.
Ben Avrupa'dan emekliyim bu arada.
Avrupa'ya bakınca dedi küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkta dedi Avrupa'da birinciyiz dedi, ne diyor?
Yok, o kadar değil.
Çokmuş burada hayvan.
Avrupa'da birinciyiz.
Hayır, o kadar değil.
Evet. Allah Allah.
O kadar değil ama bu insanlar da bir şeyler yapmak istiyor.
Hayvan mı kaldı?
Yapamıyorlar bence. Yani hepsi bu olay bu yani.
Eskiden o, eskiden. Demirel zamanındaydı o. Demirel. Ecevit zamanındaydı tabii.
Öyle Hayır, Avrupa'da et de ucuz.
O zaman Avrupa'da birinciydik.
Et buradan ucuz ama ya bunlar da bir şeyler yapmaya çalışıyor ama
Doğru. Demirel ve Ecevit zamanında. Ama şimdi en arkadayız.
Niye ucuz Avrupa'da? Niye ucuz Avrupa'da?
çok gelişmiş
Hayvancılık mı gelişmiş?
hayvancılık çok aşırı gelişmiş.
Ha, o yüzden ucuz. Yani sebebini bilelim.
Kesinlikle.
Ama burada diyor ki
Kesinlikle. Hiç şüpheniz olmasın, 30 yıl orada ben yaşadım.
Biliyorum, biz tanışıyoruz ya.
evet.
Tanışıyoruz zaten, sen de biliyorsun.
Ama diyor ki Avrupa'da diyor, Avrupa'da bakınca en çok hayvan diyor Türkiye'de diyor.
Abi
Yani küçükbaş ve büyükbaşta diyor.
buradaki en büyük sorun ne aslında biliyor musun? Özel sektörün de çok büyük şeyleri var. Yani zamla etkisi biraz var. Ben öyle görüyorum.
Ama şimdi et ve tavuk, et ve şöyle et ve evet.
Orada öyle bir şey yok yalnız. Piyasaya ne sürülür, kilosu şudur. Ondan şey yapmazlar, taviz vermezler.
Şimdi ama Türkiye'de bir kurum var biliyorsunuz değil mi?
Yani evet, denetleme var. Burada denetleme az.
Kurumu biliyoruz.
Yani tabii biliyoruz. Et ve balık kurumu tabii canım.
Et ve Balık Kurumu. 7 dolara aldı Arjantin'den eti, 17 dolara burada sattı.
Ya olmaz. O yanlış. O kadar değil zannetmiyorum.
Et Balık Kurumu'nun da orada iş yeri var.
Evet. İşte 17 dolara sattı
O çok yanlış.
Ya.
devletin yeri.
O çok yanlış. O çok yanlış bir şey. Ama sistemde bir bozukluk var abi. Yani ben şimdi size neden örnek veriyorum? Avrupa'danım. Ben Avrupa'da yaşadım. Ama sen bana şunu sor. Emeklinin durumu nasıl?
Nasıl abi?
Yani emeklinin durumu burayla aynı, hiç değişen bir şey yok. Ben oradan geldim çünkü o maaşa orada yaşayamıyordum. Hatta bir bardak çay içmeye kafeye oturamıyordum.
Niye?
Yok, yetmiyordu. Tek başına olan bir insana çok cüzi bir rakam veriyorlar. 150 euro kalıyordu, sigara parası bile değil. Ben buraya geldim. Oradan, çünkü oradan emekli olunca parası değerlendi. O yüzden ben gerçeği konuşuyorum ama gerçek böyle.
Amca nerede kaldın sen?
Ha, Hollanda'da. Hollanda'da emekliyim.
Kaç sene çalıştın?
30 sene.
30 sene çalıştın.
Evet.
Verdikleri maaş idare etmiyor muydu?
Ne kadar alıyorsun abi?
Etmiyordu beni.
Ben de orada emekliyim.
Yok, ben gerçek söylüyorum.
Herkesin ihtiyaçları aynı değil canım.
Bana verilen para oydu
Hayır ben
Ne kadar alıyorsun abi?
yani.
he?
Yetmiyordu bana.
Hollanda'dan ne kadar alıyorsun?
Onu söyleyeyim.
Burada değil. Ben Avrupa...
Söylemeyeyim ama ben rahat geçiniyorum.
Diyor ki geçinemiyoruz diyor abi.
Hayır. Buradan, hayır, burada geçiniyorum.
O orada.
Orada geçinemezsin.
Orada geçiniyorum valla, ben bal gibi geçiniyorum.
Nasıl geçiniyorsun?
Arabam var.
Herkesin arabası var orada.
Bir dakika, bisikletim de var.
Evet, benim de var.
Bir de dairede oturuyorum. Kiralık dairede oturuyorum. Var da şeylerimi sattım. Ama ben rahat yaşıyorum orada.
Abi bana verdikleri para bundan 13 yıl önce 930 euro para verirlerdi.
Sen nasıl geçinemiyorsun abi? Tamam.
Sen çalışmamışsın.
Ben ne demek abi, 30 sene verdim.
Abi senin pensiyon fonsun yok o zaman.
Nasıl yok abi? Şu anda mahallen emekliyim ben.
Mahallen emekli kaç yaşına kadar?
67'ye kadar mahallen emekliyim. 67'den sonra pansiyona ayrılacağım.
Tamam.
Tabii canım. Ben kanunları bilirim.
Malulen zaten
Ben sağlık sektöründen ayrıldım ama.
Malulene burada da az veriyorlar ama.
Ama ben sağlık sektöründen aldım. Yani en son çalıştığım yer sağlık sektörü. Yani 930 euro veriyorlardı. Ben niye yalan söyleyeyim, burada insanları kandıracağım.
Doğru diyor.
Burada basına çıkmışım. Ben 150 euro kalmıyordu bana. Ve ben oradan mecbur çocuklarımı bırakıp geldim.
Neresinde kaldın sen Hollanda'da?
Enschede.
Enschede.
Evet. Biliyorsun belki. Sen Haarlem'de.
Haarlem'de kaldım. Haarlem'de.
Tamam. Aynı hemen hemen çok uzak değil.
Abi sen geçinemiyorsun, abim geçiniyor. Nasıl oluyor?
Abi arada fark vardır. Arada mutlaka fark vardır.
Bak bende sigara yok, kumar yok.
Ha, bende de yok kumar ama sigaram var.
Ondan sonra aşırı aşırı alkol yok.
Peki ekmek alamıyorum diyorum ben sana. Ekmek orada. Abi yapma Allah aşkına. Bir ekmek 2,5 euro.
He?
Yapmayın ya. Ya aga, abi 3 euro, 3 euro orada 1200 TL.
Nasıl abi? Ne kadar ekmek? Ekmek.
Evet.
Ekmek 2,5 euro.
Evet. Evet. 3 euro. Hesabını yap abi.
Hemen bakalım abi.
Bak abi.
Kiloluk ekmek diyor tabii.
Hayır, şey de var.
200 gram mı?
250 gram ekmek de 1 euro.
Hangi ekmek?
Almanya'da ve Hollanda'da ekmek kaç euro?
BİM'deki en ucuz ekmek buranın aldısı var orada biliyorsun.
Hı, hı.
1 liraya ekmek satarlardı 13 yıl önce.
Hı.
Yarım kilo gelmezdi yani, 350 gram filandı.
Hı.
E peki o 1 euro işte.
Bu ne?
Ben anlatıyorum, ben yalan mı söylüyorum burada yani?
Hemen bakıyoruz abi.
Vallahi sana yalan söyleyeyim demedim de.
Ha, ama yanlışlık da yok yani.
Hayır. Hayır, fark ne diyorum ben şimdi onu.
Açılırsa.
Fark abi bak anlatamıyorum. Ben 25 senem verdim.
Sen bir dakika.
30 senem verdim.
Sağlık sektöründe nerede çalıştın?
Ya ben kör topal olan işte ayağı sakat, beli sakat olan o yerde çalıştım. Oradan emekliyim ben.
1 kilo ekmek abi 2 euro.
2,5 euro.
1 kilo ekmek 1,99.
1 kilo değil abi. 1 euroya satılan ekmek en ucuz ekmek.
99 sent.
Evet 94 o kadar değil.
99 sent ve 60 sente de ekmek var.
Hayır.
O şeylerle hani
Onu ekmeği yiyemezsin burada biliyor musun? Getirin burada gel, sen tosttan başka bir yerde kullanamazsın onu.
Niye? Biz yiyoruz ya buradaki ekmeği.
amca sağlık sektöründen dedin de sen onlara freiwillig mı yardım ediyordun?
Hayır hayır. Ben o şirket vardı %51 devletin, %49 ismi.
Ben de yardım ediyorum canım istediğinde böyle sakatları, yaşlıları gezdiriyorum.
Hayır hayır o başka bir şey abi. Ben oradan emekli oldum, çalıştığım için oradan emekli oldum. Mahallen emekliyim üstelik. Ama şöyle bir şey var aga, ben anlatıyorum ama siz bana hala inanmıyorsunuz. Bana verilen para 930 euroydu. Bak inanın bana. Yemin ediyorum ya. 25 senemi verdim, 25 sene. Ben mahallen emeklisi falan yok abi.
Şey, hanım var mı?
Şartlar öyleydi o zaman.
Yenge var mı? Bir dakika.
13 sene önceden bahsediyorum.
Yenge var mı?
Yengeyi katarsan o zaman o çalışması lazım veya çalışmıyorsa da devlet yardım ediyor insanlara.
Hayret.
İnsanlara yardım eder o zaman devlet.
Amca bak ben tam 50 sene kaldım. Tam 50 sene kaldım. 50 sene bitti.
Hollanda'da.
Evet bitti. 50 sene bitti. Hayır burada da rahat yaşıyorum. Ben orada da rahat yaşıyorum.
Ha burada buranın maaşı tabii ki biraz insanlar zorluyor ama oradan geldiğimiz için biz çok rahatız burada tabii. Çünkü eğer euro alıyoruz biz yani o yüzden
Euro ile. 46-47 lira mis gibi.
yani daha fazla 49,5 şu anda.
49 oldu mu? Yetişemiyoruz ki.
<laughs> Ama yok sen onun için söyledin zaten bana.
Olunca.
Yani yetişemiyoruz.
Yetişemiyoruz. Bilmiyoruz yani.
Evet, onun için söyledim.
Fiyatını bilmiyoruz.
Sen siyasetten anlıyorsun.
Abi sana soralım soruyu. Tarım Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa'da dedi küçük başta ve büyük baş hayvancılıkta birinciyiz dedi. Ne diyor?
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Dışarıdan et alıyor.
Evet.
Evet.
Etin kilosu en az 1000 lira.
Nerede?
Türkiye'de.
Türkiye'de doğru. En az 1000 lira.
En ucuzu.
Evet, evet.
E niye abi böyle bir açıklama yaptılar?
<laughs> Ya politikacının yapacağı o. <laughs> Allah Allah. Ya.
Ne olacak peki abi?
Onu bilmiyorum.
Almanya, Hollanda bitti diyorlar.
Kim diyor onu ya?
İşte gurbetçi vatandaşlarımız bazen geliyor.
Hayır arkadaşım, ben 50 sene bitti ben. 50 sene bitti. Ben Avrupa'da kalıyorum. Kim demiş onu bitti diye ya?
Geçen gün birisi geldi dedi ki yemek artı yiyorlar dedi.
Yok canım sen de. O halt etmiş onu diyen.
Kedi maması yiyenler bile var.
Hayır, halt etmiş onu diyenler.
Vallahi öyle dedi.
Vallahi halt etmiş.
Geçen hafta yaptım röportajı.
Onlar işiyle kışı sevmeyenler, çalışmasını sevmeyen insanlar.
Yok canım sen.
Onlar mı abi?
Evet.
Onlar halt etmiş hadi.
Yalan mı söylüyorlar?
E tabi yalan söylüyorlar.
Raflar boşmuş Hollanda'da.
Yok canım sen de bırak Allah aşkına ya. Kim diyor onu?
Aynen doğru diyor.
Ha, hayır, hayır bırak.
Ben de gördüm. Raflar boş.
Kim diyor onu ya?
Abi ben de gördüm.
Ben ayın 7'sinde
Ben Fransa'ya gittim. Bomboş raflar.
Hayır ben
Raflar boş abi bak. İnsanlar.
Alıyor diyorsun her şeyi. Bitiriyor ki ondan alıyor.
Abi evet abi alıyorlar abi.
Alıyor diyor da bitiriyor.
<laughs>
Sen burada alamıyorsan senin suçun abi. Biz orada alıyoruz abi.
Dolu burası. Evet.
Orada.
Hollanda'da alıyoruz diyor.
Biz
Fransa'da alıyoruz.
Ben de alıyorum. Ben alıyorum diyeyim ben.
alıyoruz abi. E sen burada alamıyorsun abi. Bizim günahımız ne?
Evet.
Sen öyle diyorsun ya alamıyoruz diyorsun.
Hayır abim demedi. Öyle demedi.
He.
Raflar boş diyorlar. Kimse bir şey alamıyor diyorlar bazıları. Kek alamıyoruz diyor.
Ya burada mı alamıyorlar?
Hayır orada.
Ya ne alamıyorlar?
Fransa'da.
Git ya dolu ya. Alıyoruz abi, gidiyoruz.
Herkes istediğini alıp yiyebiliyor mu?
Abi saldırıyoruz, sepete bırakıyoruz. Her şeyimiz var abi, Allah'a şükür ya.
Aç diyor orada diyor çok diyor. Abiler.
Abi
Abim demiyor.
Ben demiyorum.
Abim demiyor.
he. Ya o diyenler ya halt etmiş ya.
Yalan mı söylüyorlar?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yalan söylüyorlar ya.
İyi yani Avrupa.
Abi Avrupa.
Almanya, Türkiye. Yıl 1946 Almanya bitmiş.
Şimdi evet.
İkinci paylaşım savaşında bitmiş. Yıl 1923 Türkiye.
Evet.
Almanya'da devlet planlama vardır. Planlama. Bugün bir Audi'si, bir Mercedes'i, yani bu BMW'si falan neyi benim bütçemden daha yüksek.
Evet. Opel'i, Ferrari.
Peki
Mercedes'in yıllık satışı Türkiye'nin bütçesinden daha yüksek.
evet, bizim oraya giden arkadaşlarımız o arabaları alıyorlar.
Evet.
Artık benim ülkem dünyanın en fazla güneş alan ülkesi. Toprağı en verimli ülke. Toprağı en verimli ülke. Suyu en bol olan ülke. Üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülke. Ben niye kalkınamıyorum? 46'da bitmiş bir Almanya, bir Avrupa bugün dünyaya hükmediyor. Ben hayır. Ben cumhuriyet istiyorum. Ben tek adam istemiyorum. Ben cumhuriyet istiyorum. Meşrutiyet istemiyorum. Mutlak rejim istemiyorum. Bu halk bu güneşi kullanamıyor. Peki, vergisi var. Toprağı kullanamıyor. Köylerimizde veteriner bitti, sağlık bitti, okul bitti. Niye bitti?
Sistemden.
Bu sistem uymadı mı abi?
Hayır. Bu sistem. Biraz önce bir arkadaş bir şey söyledi. 60'ta parlamento sistemi istiyorum. Artı senato istiyorum.
Senato istiyorum ya.
Hayır, sadece senato.
Senato istiyorum.
Parlamento sistemde senatoda üst kurumdur senatoda.
Evet.
Ha.
Ben onu istiyorum ya.
Bu ülkenin her tarafı gerçekten verimlidir. Ama bizi verimsiz bırakan, cahilleştirilen halk biat eder. Cahilleştirilen halk biat eder. Niye?
Korkuyoruz ya.
Hayır, hayır, korkmayacağım. Yazacağım, çizeceğim. Yazacağım, çizeceğim. Konuşacağım. Konuşma anayasada vardı. Ne kadar 136 tane maddesi değişmiş olsa bile onun içerisinde benim konuşma özgürlüğüm var.
Abi adam ne dedi bak.
Konuşacağım.
Ben dedi Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum ve saygı da duymuyorum.
O
Sen diyorsun ki bak adam bunu dedi. Ben dedi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni tanımıyorum ve de saygı bak bak bak.
dedi.
Bak bak.
Evet.
Dikkat et bak.
Şimdi onları bunlar bırakalım.
Tamam.
Saygı
Sonuca bakalım. Bu
Trump
duymuyorum.
ülke nasıl kalkınabilir?
bile ne dedi?
Nasıl kabuklarını kırabilir?
Meşrutiyet dedi, öyle değil mi?
Biz buna bakalım kardeşim.
Ha? Meşru yönetim dedi.
Bırakın geçmişi.
Hayır, ben meşru yönetim istemiyorum ki.
Geçmiş geçmişte kalmış kardeşim.
Bu kabuğu nasıl kırarız?
Tamam mı? Ha, nasıl kırabiliriz?
Osmanlı mutlak ve meşru bir yönetimdi.
Nasıl ekonomiyi düzeltiriz? Nasıl
Yani
Ben istemiyorum.
çocuklarımız böyle olabilir?
dur bir saniye.
Biz buna bakalım kardeşim.
Laf çok şey oluyor.
Boş verin geçmişi. Geçmiş geçmişte kalmış kardeşim.
Nasıl kurtulacağız abi?
Ha, benim çözümüm işte biz bunu bulmamız lazım.
Çıkış yolumuz ne? Abim
Geçmişte bu olmuş olur. Ya kardeşim geçmiş.
diyor ki parlamenter sisteme dönmemiz lazım.
Adı üstünde. Bir saniye. Adı üstünde geçmiş, geçmişte kalmış ya. Bırakın arkadaş. Geleceğe bakalım.
Nasıl düzlüğe çıkarız?
Bu ülkeyi hiçbir tane umutlu birini göremiyorum.
Yok.
Düzeltecek birini göremiyorum abi.
Şimdi şöyle baktığımızda, çevremize baktığımızda genç, donanımlı, bilgili gençlerimiz yok mu ülkemizde?
Göremiyorum abi. Kardeş bir saniye. Ben bir laf konuşayım, işim var gideceğim. Kardeşim işin garibi şu.
10 sene konuş sen.
Müslümanların gerçekten yapması gereken, Müslümanların farz olanları Yahudiler, Ermeniler. Geçen gün Avrupa'daydım ben. Maalesef gayrimüslimler yapıyor. Anlatabildim mi? Müslümanların gerçek yapacağını gayrimüslimler yapıyor.
Anladım abi.
Gayrimüslimin yapacağını biz Müslümanlar yapıyoruz. Önce kendimizi düzelteceğiz kardeş. Bu kadar basit.
Eğitim mi yani bunun ana temeli?
Her konu kardeş, ben kısa konuştum.
Yok. Bunu eğer biz bunu geliştirebilmemiz için eğitimimizin iyi mi olması lazım?
Her konuda. Eğitimde önce var ya dürüst olacağız ya. Dürüst, yalan konuşmayacağız, şerefsizlik yapmayacağız, haram yemeyeceğiz, onun bunun malına tecavüz etmeyeceğiz kardeşim. Olay budur. Yani önce bir yol kendimizi temizleyeceğiz. Temizlemediğimiz sürece bu ülkemiz hiçbir şey olamaz.
Temizlenir mi?
Bu şekilde imkanı yok. Ben ne dedim?
Evet.
Müslümanların yasasını getir koy buraya, o zaman temizlenir. Yoksa mümkünatı yok kardeşim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Onlar boş ver.
Zübükzade filmine ne diyorsun?
Adalet ve adalet ve hukuk gerekiyor.
Neden yasakladılar onu da söyle.
Adalet ve hukukun olmadığı bir yerden hiçbir şeyden bahsedemezsin.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Ahlak dediğimiz olay, hani İslam ülkelerinin hepsine bakın. Hepsi de ABD'ye mahkumdur. Hepsi de ABD'nin. Ha bir FED vardır. Ha Dünya Bankası diyor ya, bu dünyayı FED yönetiyor. 7 tane şirket. Bunların da silah sektörü, sağlık sektörü hepsi var.
Allah mı adam sayacak korkacağız? Allah Allah.
İlaç.
Bir tanesi tabii ilaç sektörü. Bir tanesi İngiltere'de, 6 tanesi şeyde.
Bir tane Allah var.
Trump 4 ay önce bir şey dedi.
Bir tane Allah. Yani.
FED başkanı alacağım dedi.
Alacak, götürecek, hapis atacak, şöyle yapacak diye.
Affedersin, alırsın.
Ondan mı korkacağız ya?
Nasıl, hangi güçle alırsın?
Yedek canımız yok.
Ben seni alırım. Dünyayı yöneten,
Allah Allah.
Yani.
savaşı da bozan bu FED'dir.
Zaten bu yaştan sonra ölmüşüm.
Yani biz de FED'e borçluyuz.
Daha ne? Yaş olmuş 50.
Dünyayı onlar yönetiyor. Ama İslam ülkelerin hiçbirisi gelişmekte olan falan iyi değildir.
Bir saatten sonra cehennemin peşindeyiz. Çoluğumuzun çocuğumuzun.
Hepsi bağımlıdır. Kendi içlerinde diktatörlük vardır. Ahlak ve adalet yoktur orada.
Yani.
Ahlak dediğim zaten onun içerisinde hani iyi davranılır
Bir ekmek alıp götüremiyorsam evime.
Ahlakın olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
olmuyor. Olmuyor.
Liyakat olmaz, eşitlik olmaz.
Eşitlik olmaz ama kurallar, sistem değişmesi gerekiyor.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Hukukumuzun olması gerekiyor, adaletimizin olması gerekiyor, ahlakımızın olması gerekiyor. Ama biat eden halk, pardon,
Nasıl?
cahilleştiren halk biat ediyor.
Yani susmasın. Niye susacak?
Özellikle kadınlarımız.
Arife çok çektirdiler ama.
Kadınlarımız
<laughs> Çok
Niye susacağız abi?
çocuklarını mutlaka okutmalı. Hani biz kuşak diyoruz ya, Y, Z kuşağı, başka umudumuz yok.
Susacak bir şeyimiz yok ki. Yani. Yani. Bu değişmesi lazım.
O kuşak bile zaman zaman onlara da konuşmak istiyoruz zaman zaman.
Değişmesi, değişmesi. Ne korkacağız?
Diyoruz ki yerlere çöp atmayın.
Allah
Yalan söylemeyin. Onlar aşırı özgüvenli. Ellerindeki telefonu aldığı zaman onlar bitti.
herkes kendi şeyini düşünüyor. Hangisi başa çıksa kendisi istiyor. Bize ne?
Sadece telefon değildir. Ama çocuklarımızı iyi yetiştireceğiz. Özellikle küçükten itibaren çocuklarımızı yetiştirmesi gerekiyor.
Dünyada petrol fiyatları düşerken bizde her gün zamlanıyor.
Sayın Cumhurbaşkanı şunu sorayım.
Her akşam zamlanıyor.
Teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı dedik hayat pahalılığına dedi çözüm bulacağız dedi. Ne diyorsunuz?
Nasıl bulacaklar?
Abi nasıl bulacak? Kurban olayım. Hayat pahalılığına çözüm diyor.
Önce millete dürüst olmalar lazım.
Adam ev kirasını iki katı yapıyor.
Değiller mi?
Dün söylediklerini bugün inkar edenler var.
Elektriğe zam koyuyor. Doğalgaza zam koyuyor.
Dün birbirlerine söylediklerini bugün alkışlıyorlar.
Ne yani? Ay oraya konuşsun yani.
Ne olacak peki abi?
Sonumuz hiç işte düzelmeyecek.
Nasıl düzeleceğiz? Çare?
Kim gelirse gelsin düzelmez. Bu saatten sonra.
Niye abi? Bu ülkenin havası, suyu, toprağı falan yetmez mi bize?
Arkadaşım söylediği gibi sistemin değişmesi lazım.
Sistem değil.
Başkanlık sistemi diye bize uymaz yani.
Olmadı mı?
Olmadı.
Uymadı yani.
Uymadı. Tek kişinin dediği oluyor. Tek kişi konuşuyor, herkes alkışlıyor. Meclise gidiyor, Adam bir şey söylüyor. Yanlış da söylese alkışlıyorlar, doğru da söylese alkışlıyorlar. Bu milletten bir şey olmaz.
Her şey yok.
Eyvallah.
O yüzden hiç de umudum yok. Arif teşekkürler. <laughs>
Ne bileyim ben serbest.
Ben teşekkür ederim. Abla.
Evet, geldik.
Buyur abla.
Mikrofon sana geldi.
Tamam gelsin abla.
Cumhurbaşkanı dedi ki hayat pahalılığını dedi bitireceğiz dedi.
Ben inanmıyorum.
Milletin darda olduğunu biliyoruz dedi.
Bitiremez abi, nasıl bitirecek? Adam bitireceğim diyor, öbür taraftan zam zam zam, nereye bitiriyor? Abi asgari ücret zamlanıyor, ev kirası zamlanıyor. Ev kirası zamlanıyor, doğalgaz zam. Doğalgaz zamlanıyor, elektrik. Elektrik zamlanıyor, sebze meyve. Peynirin kilosu olmuş 300 milyon. Aldığımız, ben babadan maaş alıyorum.
600 lira ya, o peynir 300 liralık peynir değil ya.
Aldığım 15 lira, yemin ediyorum 20 lira ev kirası veriyorum. Hadi geçin 20 milyar. Benim kızım evlenemiyor. Evlilik yapamıyor. Niye? Annem, kardeşim ortada kalacak diye. Turizmde çalışıyor. Ben gittiğim zaman diyor benim aldığım 15 lirayla ben ne yapayım? Elektrik mi? Benim çözüm ne?
Çözüm üretim, üretim, üretim.
Evet. Evet, evet, evet.
Köylü üretecek, çiftçi üretecek, fabrikalar çalışacak.
Aynen. Aynen. Fabrika.
Madenler satılmayacak.
Abla hani nerede fabrika mı kalmış?
38 ton, 38 ton altın üretilmiş geçen sene. 2 ton Türkiye'ye kalmış, 36 tonunu Kanada almış gitmiş.
Yani.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani.
Ya ülkemiz zengin bir ülke aslında. Çok rahat yaşamamız gerekiyor.
Yani. Türkiye ya. Koskocaman Türkiye'de bir şey kalmadı ya.
Üretim, her şeyin başı üretim.
Sağ ol abla, ben de sizi seviyorum.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey, hiçbir şey yok. Ne çiftçi var ne çare, yani başka birisi gelecek.
Çare ne abla?
Yani adam gidecek yani.
İktidarın değişmesi mi lazım?
Değişmesi lazım. Bu şekilde iktidara da gelecek olan taksili genç birisi gelecek.
Bir kan değişikliği olsun mu?
Yani yaşlı gelmeyecek yani.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu gibi biri de dikilmeyecek yani. Yani CHP, MHP diyorlar. Parti tutmuyoruz biz. Karnımız doysun yeter. Bak benim çocuğum madde bağımlısı.
Genç birisi gelsin donanımlı.
Ben çocuğumu kurtaramıyorum. Bak sokak sokak ben çare arıyorum. Gittim şimdi bir yerle görüştüm. Çocuğumu sokakta bulup alıp götüreceğim. Yardım istiyorum. Benim çocuğum her gün bana diyor ki para ver. Madde alacağım, para ver. Nereden vereyim ben? Her şey serbest. Eskiden bizim zamanımızda ne madde vardı, ne uyuşturucu vardı, ne bileyim eroin vardı, esrar vardı, hiçbir şey yoktu.
O zaman Süleyman Soylu da yoktu o zaman.
Sokaklara çıkamıyoruz ya. Sokaklara, hayır, korkudan insanlar bir şey yani cebine koyamıyordu.
Nasıl dayı? Bastım.
Şimdi her şey serbest.
O zaman Süleyman Soylu yoktu.
Sokaklarda satıyorlar. O içtikleri ilaçları, sigaranın içine kattıkları kağıtlar hepsi serbest, serbest.
Pardon.
Abla bugün Antalya tarihinin en büyük operasyonu düzenlendi uyuşturucuya.
Yani aynen ama yani ben de istiyorum.
Bizler de yanındayız zaten bu
Bak benim çocuğum günlük bana diyor ki para vereceğim. Sabahın 5'inde kalkıyor, bir krize giriyor, para vereceğim bana. Ben nereden vereyim parayı?
Süleyman Soysuz.
Yani yeri geliyor ben çocuğumdan korkuyorum. Bak geçen Zeytinköy'de çocuk tutmuş annesinin boynunu kesmiş. Niye? Ama niye işte krize giriyor. Onu bulmak gerekiyor. Ben de belki bir gün öyle olacağım.
Allah korusun.
Ben böyle saat 4'lere 5'lere kadar oturuyorum böyle. Yani uyku yok.
Korkuyorum. Kendi evladımdan korkuyorum ben. Bir şey yapar mı diye.
Allah yardımcınız olsun.
Yani bu iktidar değişmediği müddetçe olmaz. Her şey. Bu yani bu esrar, eroin şuna buna da çare bulsun.
Şimdi
Yani madem koltukta oturuyorsa bunlara da çare bulsun.
hanımefendi.
Biz çocuklarımızdan korkuyoruz.
Hanımefendi.
Çocuklarımız bitti.
Hanımefendi.
Gelecekleri bitti.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Benim çocuğum bak lisedeyken maddeye düştü.
Konuşsun.
Ben tedavi ettirmediğim yer kalmadı. Gücüm yok. Götüremiyorum. Şimdi benim çocuğumu dışarı gönderecekler.
Arif son söz söyleyeceğim ben.
Yani
Tamam abi.
Pardon, pardon.
söyle abim. Yani iktidar değişmesi lazım abi. İktidar değişmediği müddetçe hiçbir şey değişmez.
Abi. Abi. Şimdi biz birlikte yaşadık.
Aynen.
Biz konuşmaları dinledik, televizyonu açtık, haberleri izledik. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda
Aynen.
Evet.
Yani yine kötü bir şey demiyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız ağzından çıkan kelimeyi ben söyleyeyim. Ben onu söyleyeyim yani ağzından çıkan. Biz dedi, bunlar dedi, bu seçimi kazansalar bile dedi, biz bu iktidar dedi bunlara veremeyiz dedi. Veremeyiz biz bunlara dedi. Evet.
Yani.
Biz dedi bak. Biz dedi. Bunlar kazansa bile dedi ya bunlar AKP, CHP, OKP, MH herhangi biri. Biz dedi bunlara bu ülkeyi teslim edemeyiz dedi. Ve bu lafı kulağımla dinledim. Peki bu nasıl olacak?
Şimdi diyorlar ki asgari ücret 40 milyar.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi 40 milyar oldu. Ev kirası olacak 30 milyar.
Bu ülke değişecek. Tamam, iktidar değişecek. Nasıl değişecek? Ben sana soruyorum.
Değişecek abi, niye değişmesin?
Nasıl değişecek?
Ya el ele kol kola verilirse değişir.
Seçimle değişecek.
Nasıl değişecek?
Seçimle değişecek.
Seçimde değişir.
Ya adam dedi ki sen anlamadın herhalde.
Yok yok, gider gider.
Ya sen anlamadın herhalde.
Biliyorum, anladım da gider gider.
Biz dedi bu ülkeyi dedi bunlara teslim edemeyiz dedi.
Eder eder. Eder eder.
Niye edemiyor abi, biz neyiz?
Nasıl edecek bu?
Kimse milletten kuvvetli değildir.
Aynen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kimse vatandaştan güvenli değil yani. Vatandaşımız
Hepimiz götümüzden korkuyoruz mu? Korkuyoruz. Konuşabiliyoruz mu? Konuşamayız. Bak şurada 40 kişiyiz, 2 kişi konuşuyor. Ha, nasıl olacak bu?
değil mi?
Ben sana sorayım bu soruyu.
Doğru diyor.
Bak on
Ben sana bu soruyu sorayım. 40 kişiyiz. Hepimiz götümüzden korkuyoruz. Nasıl değişecek bu?
Değiştir değiştir.
Nasıl? Adam diyor ki ben teslim etmem diyor. Kaybetsen de teslim etmem diyor.
Kaybederse mecbur teslim edecek.
Neyi kaybedecek?
Ya seçimi kaybederse ne yapacaksın?
Şimdi uzağa gitmeyelim. Uzağa gitmeyelim. Uzağa gitmeyelim bak. Bak uzağa gitmeyelim.
Hiç uzağa gitmeyelim.
Tamam gitmeyelim uzağa canım.
Aksu'ya varalım.
Ya şimdi
Havalimanının, sen beni bir dinle. Yaşça büyüksün, saygım sonsuz.
sen hep aynı şeyleri söylüyorsun. Onun için diyorum yani.
Bak şimdi.
Şimdi adam bir dakika. Adam seçimi kaybetti. Bu adam hala iktidara mı duracak yani?
Ben konuştum mu? Konuştum mu? Konuşmadım. Şimdi Aksu havaalanının öbür tarafı. Şimdi bu kimdeydi? MHP'deydi. Kime geçti? CHP'ye. Şimdi ben orada çalıştığım için, birebir içinde olduğum için söyleyeyim.
Bu adam haklı.
Kime geçti? MHP'ye. Biz ne yaptık? 6 ay orada çalıştık.
Tek kelime muhalefetin olmadığından dolayı.
Aynen. Doğru. Muhalefet.
Muhalefet olsa böyle olmaz.
Zayıf mı muhalefet?
Muhalefet zayıf. Hiçbir şeye dur demiyor.
Seni getirelim.
Ne bekliyor muhalefetten abi? Ne yapmasın?
Seni getirelim.
Dur abi dur.
Ya ben 76 yaşındaki bir adamım.
Evet.
Biz her partiyi de gördük, her iktidarı da gördük. Evvelden partilerde muhalefet vardı. Çıkıyorlardı sokaklarda bar bar bağırıyorlardı. Şimdi hani muhalefet nerede?
Sokağa inmiyorlar mı halka?
Kendin bağır.
İnmiyorlar.
Özgür Özel bağırıyor hep ya. Sabah akşam miting yapıyor adam.
Nerede yapıyor? Sokaklara indi mi adamlar abi ya?
Sokakta olur mu?
Nerede olacak?
İçinde yapıyor. Halkın önünde yapıyor mitingleri.
Ya adam kazanmış, adamın elinden zorla alıyorlar ya. Beni konuşturma ya.
Allah Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah. Ben sana dedim uzağa gitme, bak Aksu'ya git. Adam diyor ki 40 tane diyor, 40 tane. 40 tane. 40 tane diyor denetim var diyor. Şimdi ben orada geri çalışacağım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım, anladım hocam, anladım.
Sen anlamazsın.
Anladım.
Diyor ki yani halkın seçtiğini diyor kayyumla mayumla diyor alıyorlar demek istiyor.
Ya halkın seçtiğini aslında yanlış yapıyorlar. Halkın seçtiğini kimse alamaz. Ama gel gelelim yapacak bir şey yok yani. Kanunları böyle kendi kendine uydurup yapıyorlar.
Evet.
Halkın seçtiği adamı sen muhtarı alabiliyor musun görevden?
Alıyor.
Ama bir şeyi varsa alıyorsun. Yolsuzu veya zartı zurtu.
Evet.
Yoksa normal bir adamı niye görevden alacaksın ki? Bu yani yakışmaz. Kimseye yakışmaz.